LG 42LB620V modeli cihaz her kapanıp açıldığında kurulum ekranı gelmektedir. Cihazımız açılıyor. Kapanıp açıldığında sürekli olarak kurulum ekranı gelmektedir. Bu arızayı İstanbul Avrupa Anadolu yakasında evinizden alarak aynı gün içinde 3-4 saat içinde tamir edip 6 ay garanti vermekteyiz. Cihaz kapanıp açıldığında sürekli olarak kurulum ekranı gelmektedir. Anakart arızası vardır cihazımızda. Anakartını tamir edip size teslim etmekteyiz. 26 yıldır sizinleyiz. Şimdi cihazın tamirine geçiyoruz. 42LB620 WAN modeli. Cihazı her kapatıp açtığımızda cihaz sürekli kurulum ekranına geliyordu. Cihazın anakartını tamir ettik. Nantı bozuktu. Nantını değiştirdik. Orijinal tamirini yaptık. İstanbul Avrupa Anadolu yakası evinizden iş yerinizden alarak 3-4 saat içerisinde tamirini yapıp teslim etmekteyiz. Aynı gün hizmet vermekteyiz. 6 ay garanti verilmektedir. 26 yıldır sizinleyiz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.
Olabilir tabii, ben hani laboratuvarda bu işlemler nasıl oluyor bilmiyorum. Sonuçta aradan 2,5 ay geçmiş. Tabii.